Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Esat'la birlikte Roblox'ta Brookhaven oynuyoruz. Banka falan soyacağız. Çok güzel olacak.
Evet, neredesin?
Ben şu an doğuş yerindeyim.
Sesim duyulmuyor olabilir şu an az.
Doğan yer diye. Ha, seni gördüm, gel.
Küçük bir çocuk. Çocuk.
Bu sensin değil mi? Bu sen misin?
Ha, yo, o büyük olan değil, ben buyum, bak zıplıyorum.
Küçük müsün lan? Gel.
Dur boyumu yükselt.
Bankaya gidelim.
Bra boyum zaten tam değil mi? Aa dur.
Ha, şimdi yükseldi.
Boyumu tam yaptım.
Hop devlette.
Gel arabaya atla.
Hani neredesin?
Bekle, arabayı yapıyor, alıyorum.
Oturdum. Beni bankaya, hadi bankaya soyalım.
Aa dur dur dur, silahları hazırla.
Silah. Silah nereden alıyor lan?
Silah, bomba yeter.
Silah nereden alıyor?
Silahla sen silah al yeter. Lan bankayı bizden önce soymuşlar.
Ne?
Siz kimsin? Bankta alarm çalıyor. Lan bankayı ilk beş soyacaktık. Lan kız. Lan. Siz kimsiniz? Kapı. Neyse sen gel gel. Şu şöyle paraları yenilesinler daha sonra. Gel gel, paralar bitti gitti. Ya aşağı in. Neredesin, aşağı in.
Ulan. Bana ne?
Aşağı insene.
Sen nasıl açıyorsun o kapıyı?
Arabaya atla. Şu paralar bir yenilensin.
Sen nasıl açıyorsun o kapıyı?
Kart var. Ama şey, silah falan seçtiğin yerde bulamam.
Şu an ters bindim bu arada arabaya.
O ters bilmiyor ya, öyle de bilmiyor.
Arkadaşlar bir kere otobüs vardı. Otobüse gidiyorduk. Otobüsün üstüne bindim.
Bir ya patates biniliyormuş demek ki.
Yani. Hem de iki kere. <laughs>
Abi bari şu otobüs değil, okul otobüsü.
Ne zaman para yenilenecek?
Bir dakika. Biraz bekleyin. Dur bir benzin alıp çıkacağım. Ya da benzin almayayım, şu yıkatayım ya.
Benzin bir şey yaramıyor ki oyunda, benzin bir şey mi?
Öylesin.
Yeni araba gitsin.
Da da lan yürü. Da. Parayı alırsak al yani.
Bas.
Yıkattım.
Tamam, yıkattık, bitti.
Hadi koş.
Lan. Ha, tamam.
Ne oldu? Düştü mü? Yok, düşmemiş.
Yok. Düştüm.
Görüyorum ki düşmemiş.
<laughs> Düştüm ya.
Hop dön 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 dön. Tam tersi. Dur.
Yenilenmiş mi para?
Büyük ihtimalle evet. Dön.
Yenilenmiş. Ne yenilenmemiş? Dur, yenilendi şimdi.
Yenilenmiştir.
Eller yukarı, paralar aşağı.
Kartal.
Evet alayım.
Kartal gel.
Kartı aldım, koş yukarı.
Ben yukarıdayım zaten.
Ha tamam.
Seni bekliyorum.
Bin, gir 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 gir. Ben de gel. Çekil, geri çekil. Lan burası olmadı, dur. Yeni bomba. Bomba geliyor.
Şu an giremezler değil mi?
İnşallah. Kartı alamadılarsa evet giremezler. Heh.
Şu an kadar bizde.
Geri çekil. Bas.
Bas.
Ben parayı aldım.
Sen parayı al.
Yukarı.
Şuradan.
Gel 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 gel.
Lan.
Hadi alarm çalıyor, gelsene. Heh, gel gel gel. Geliyor mu?
Lan. Ya. Gözükmüyor ki.
Daha oğlum gelsene.
Gözükmüyor ki.
Aa, indin aşağı hadi. Lan.
Oğlum.
Oğlum geri çekil Allah'ım ya.
Geliyor muyum?
Ha gidiyor. Ama
Gidiyor muyum?
duvara çarpıp gidiyorum bu arada.
Nerede şu an? Lan.
Sola dön.
Şu an bende hiçbir şey.
Gelir misin?
Şu an bende hiçbir şey gözükmüyor bak. Arkadaşlar siz de görüyorsunuz, hiçbir şey gözükmüyor.
Acaba çevirmediğin için olabilir mi bir de? Aa, çıkış görünüyor.
Fener var mı?
Fener yok diyebiliyorum. Kapıyı bulamıyorum.
Ha şurada.
Işık orası değil, tam tersine. Hah. <laughs> Duvara mı çarpıyorsun? Ne bir şey mi var duvarda? Gel şuraya.
Dur. Ha geliyorum.
Gel. Neredesin?
Oh be arkadaşlar, sonunda buldum ya. Girdim.
Piya.
Evet.
Bakalım kimse var mı? Hı, tamam.
Ben göstereyim arkadaşlara.
Tamam.
Ben göstereyim arkadaşlara.
Tamam tamam. Aa, sen de bak.
Gir. Polis. Aa bak burada da biri yok.
Banka yine.
Para nerede? <laughs>
Ben de.
Lan bunların hepsi sahteymiş ya la.
Aa bak burada biri var.
Lan bunların hepsi sahteymiş.
Aha.
Ben kaçıyorum.
Aa polis yeri var lan.
Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Polis yerini de çalalım.
Oha.
Polis yerine baskın yapalım mı videoda?
İstersen helikopteri de çalalım.
Videoda polis yerine baskın yapalım mı?
İstersen helikopteri çalalım. İster misin?
Çalınıyor mu?
Robux ver. Olur.
Ha.
Robux da bilmiyor.
Esat, polis merkezine baskın yapalım mı?
Tamam, şu paraları at cebe. Tamam. Lan atamadım. Attım, hadi gel.
Ha oradaymışsın. Oraya mı gidiyoruz çıkmak için?
Evet.
Ha doğru, oradan çıkılıyor. Press.
Gel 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 gel, topuk topuk. Neredesin?
Çıktık. Lan. Press onu.
Gel. Polis arabası çalmıştım zaten.
Aferin sana.
Gel. Polis gibi gireceğiz.
Dur.
Dalacağız içeri.
Silahımız yok.
Lan birisi daha çalıyor. Ne çaldınız be? Silahın yok mu senin?
Yok. Nerede hocam?
Lan neyse. Ben alırım pat küt.
Neyse. Daha çok böyle video, akşam ne videosu gelmek istiyorsanız yoruma yazın.
Sirenleri de açalım. Gel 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 gel.
Dışarıda mı? Ha, gelmişiz.
Eller yukarı.
Bu arada Esat benden iyi biliyor, o yüzden ben şeyim.
Çık yukarı. Helikopter yukarıda. Allah belanı düştü. Polis burada.
Buradan ne çalabiliriz?
Hiçbir şey. Sen silah alabilirsin. Aşağı inersin.
Tamam. Nasıl alacağım?
Gel. Buradayım. Arkana gel. Arkandayım. Gel bak, seç beğen al. Duvarda.
Hepsi. Vururum lan. Al, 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 al.
Hapishanelere düştüm ama. Arkana gelir misin bir arkaya? Orası değil la, orası nere? Gel şuraya.
Sorgulama yeri lan. Sorgulama. Şura mı?
Düştüm mapus damlar.
Nere?
Bak önündeyim, kör müsün?
Gir.
Kapı kapalı.
Girmiyor ki, cam var.
Hadi sen kal burada.
Ben yukarıda yatacağım. Evet yat. Lan niye yatmıyor?
Bari kapı kapalı. Gel, buranın gizli geçidi var.
Oha yukarıda bir şey var.
İşte ora. Hop lan çıkamadım.
Ben çıktım.
Lan çıkamıyorum. Aç.
Ben çıktım.
Oha buradan. Oha dışarı çıkıyor çüş.
Hadi çıkalım.
Hui. Gel. Hui.
Çıktık. Evet böyle bir şeydi.
Bura ne lan?
Gel eve satın alak.
Dur.
Gel bakayım ev satın almaya.
Tamam.
Bunun da sirenleri var lan.
En güzelini alacağım.
Ha, gel şuraya.
Ben bunu istiyorum.
Uy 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 uy.
Ben ev istiyorum.
Yanıma gel.
Aa, ev, ev, ev.
İstediğin evi alırız, yanıma gel.
Ben burada.
Ben senin kaçıncı numarası orada? 12 mi?
12. Oğlum ev seçeceğim ben.
Ben de geldim. 13 al.
En lüks.
Ben 15'i alıyorum. Geldim.
En lüksünü alacağım. Bak birbirimizden bir şey yapma yok.
Hı. Kilitleyeceğim ben zaten.
Hayır oğlum, ikimiz birbirimizin evine girebiliriz.
Ama bir şey bu paramızla falan almak yok.
Ama bir şey yapmayacağız.
İstersen yeraltı alabilirsin.
Garaja arabamı koyabiliyor muyum?
Aynen.
Ha?
Al, aynen koyabilirsin.
Scooter koy. <laughs> Haviç, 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 Haviç.
O kadar para çaldı.
Ne koyalım arkadaşlar? Ne koyalım? Şu arabayı koyalım.
Bunny jump.
Bu arada o yıldızları koyamıyorum.
Aynen. Panika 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 chicken.
Şu maviliği alacağım.
Baksana bana.
Almıyor.
Spam yeri bak diyor. Üstte yazıyor. Burada spamlayamazsın diyor. Biraz yola doğru ortasına gel yolun. Heh, şimdi spamla. Al.
Araba güzel yalnız arkadaşlar.
Yakıyor araba. Araba yakıyor.
Lan yanlışlıkla oturmuşum. Süre geçmemişim.
Ben de onu alacağım.
Nasıl park edeceğim ben arabayı? Azımı vurdum bunları.
Yukarıda bak şöyle yapıyorsun.
Dur dur.
Hatta al. Açtım senin için. Açıldı bak. Ben de kendiminkini atacağım.
Sen de mi benim gibi aldın? Evet.
Benimki daha iyi bence.
Şöyle döndürüyorum arkadaşlar.
Kapağı kapat.
Dön dön dön.
Oba. Tam bir hırsız. Nice.
Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şöyle yapacağım herhalde.
Yukarı.
Şöyle yapıyorum arkadaşlar.
Bunu yukarı nasıl çıkarıyor? Asansör.
Şöyle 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 git.
Benim de asansör bile var.
Ne yapayım?
Yukarı çık. Heh, tamam. Bizim evi de göstersene arkadaşlar. Benim evi. Gösterdiysen tabii.
Aha arkadaşlar.
Arkasına oturdun gördüm.
Evet.
Garaja çıkmış.
Garajı kapatacağım. Garajı nasıl kapatacağım?
Bak şöyle buraya geliyorsun. Bak şurada garaj var.
Bastım zaten.
Lan çık. Çık garajımdan.
Bir şey yapmayacağım ki.
Çık.
Bir şey yapmayacağımıza söz verdim.
Tamam. Tamam biliyorum.
Ben biraz uyuyacağım.
Git kendi evinde uyu.
Uyuyamıyorum ki.
Uf, evim ne kadar güzel arkadaşlar ya. Bahçem bile var arkadaşlar.
Lan neresi var lan?
Gerçi. Bak bahçe var ya şurada. Ama çıkılmıyor. Bahçeye niye giremiyorum ben?
Neresi la ora?
Şura.
<laughs> Allah'ım ağlayacağım. Oradan mı geliyor? Gel şuraya. Aç şurayı.
Ah oturdum. Açmıyorum lan. Açtım açtım.
Ha, şükür. Oh mes.
Ben senin evine gidiyorum. Ben evi. Senin evin nerede?
Önündeyim tam. Ön.
Evden çıkayım, senin evine bir gideyim.
Gel.
Ben evimi kilitleyeceğim, başkası girmesin.
Ben de evimi kilitledim, atacağım. Bak ben bile geri giremiyorum.
Şu
Şu an kilitlesem.
Kilitledim mi?
O zil. Ah şimdi kilitledi. İşte ya.
Her yer kilitlendi mi şu an?
Şu an garajı açmazsan kilitlendi. Şey bir de cidden atlarlar. Dur ben kapımı açtım. Gir. Gir hadi, kapıyı kapatacağım.
Kapa.
Pencereleri de kapatayım kimse görmesin bizi.
Asansör nerede söyle?
Hı?
Asansör nerede?
Gel. Bak burada. Gel yanıma.
Hadi çık.
Çın. Aa sen atla.
Ama asansör... Ya bu asansör çok küçük ben.
Sen bassana.
10-15.
Dur ben de geldim. Hadi gel. Dur şu açalım ateşi. Ateş bile şuna bastım mı açılıyor ya. Son teknoloji. Bu ne be?
Su gel. Su gelsin. Su niye gelmiyor?
Orası çeşme olduğu için olur.
Su dök. Bana su dök.
Nereden bileyim, o dökülmüyor ki. Gel buraya gel.
Bende de.
Buradan dökülür. Evet, buradan da dökülmüyor. Yok dökülüyormuş. Oh. Yanıma gel.
Yok şuradan dökülüyor da. Aa, basıyorum arkadaşlar. Şey yapmıyor.
Elleri yıka yıka.
Aa, gözlüğün markası var lan.
Var tabii.
Clockwork. Güzel gözlük.
Clockwork. Aa.
Lan.
Ne oldu?
Çık.
Ya, sen ekranı neden küçültüyorsun?
Aa. Ha.
Şuna zıpla da. Gel şimdi. Buraya gel. Show burada. Üstte yazıyor.
Bakayım işte.
Ya.
Şimdi ne yapıyorum şu an?
Allah'ım yarabbim çıldıracak. Ben uyuyorum. Üstümü değiştireceğim. Böyle zırh kıyafetiyle uyuyamam. Haydi eyvallah. Kasa masa da çalma.
Ben evime gidiyorum ya.
Git. Kapıyı açtım hadi.
Senin evin çok kötü ya. Allah bu kadar.
Asansörü var. Daha ne istiyorsun?
Asansör bir kişilik.
Nedenmiş?
Çok küçük. Baya kötü bir ev.
Senin var mı?
Evin çok kötü.
Arkadaşlar kimin daha evi iyi bakın.
Çok kötü.
Lan arabamdan çekil.
Araban sanki çok güzel bir araba. Aç şurayı. Aç şurayı. Garajdan çıkacağım benim. Antikorpisim var.
O ne?
Garajdan çıkmazsam olmuyor. <laughs>
Çok saçma.
Biçim. Oo, kameraya bakıyorum. Biri gelirse öldür lan. Şu an benim evim kilitli her yeri değil mi? Kilitleye bastım çünkü.
Sen bir açsana evini. Ben de geleceğim de.
Yok ye. Yok ye.
Ben sana getirdim. Açtım.
Açtım. Geri kilitledim.
Lan! Arayacağız bari.
Açtım açtım.
Ben şükür ya ben gireyim.
Gir. Kapattım.
Bu ha, kilidi aç bir. Kapı yarım kaldı.
Oğlum girmedin mi? E girmişsin.
Kapı yarım kaldı. Kapı yarım kaldı. Böyle kaldı kapı. Allah buradan böyle girirler. Aç bir kilidi. Kapa şimdi kilidi. Oldu. Bakayım kilitlemiş misin? Evet.
Tamam.
Şok haber. Yeni ev.
Sokak haberleri.
Dıt dıt dıt. Dün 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 bahçe. Dıt. Burada bile video çekiyor. Dıt dıt dıt. Dün. Kimin evi daha güzel arkadaşlar?
Benim jacuzzi'm çok güzel.
Yorumlara yazın.
Akşam benim jacuzzi'm çok güzel. Oh.
Kimin evi daha iyi?
Gerçekte jacuzziye girenler yoruma yazsın. Ben girdim.
Kimin evi daha iyi söyleyin arkadaşlar.
Gerçekte jacuzziye girdiysen Esat yoruma yaz.
Yorumlara yazın. Ne?
<laughs> Gerçekte jacuzziye girdin mi?
Hayır.
Ben girdim.
Şimdi. Şimdi.
Bak yani gerçekte diyorum.
Ha.
Girenler yazsın yoruma. Girmeyenler de girmedim.
Nasıl bir şey?
Oh çok güzel.
Selamun aleyküm aleyküm.
O da zaten şelalede girmişti. <laughs> Jacuzzi tarzı havuz var ya.
Dur ben evimi yakacağım.
Selamun aleyküm.
Evimi yak arkadaşlara göster. Kilidi aç mı?
Evimi yakacağım.
Dur bekle.
Kilidi aç.
Açtım.
Heh, sen de gel. Evet, çok tehlikeli bir şey, evimi yakacağım. Olamaz. Nereden?
Dur arkadaşlara gösteriyorum. Senin evini şu an tam çekiyorum arkadaşlarla.
Bir dakika. Yakma yeri nerede? Evi nasıl yakacağım?
Hadi yak.
Nerede lan? Bulamıyorum yakmak için. Hah, buldum. Dur şöyle bir yakayım.
Yak arkadaşlara gösteriyorum. Hadi.
Lan hadi. Olmuyor. Yakacağım. Basmıyor, olmuyor.
Gidiyorum.
Neden?
İşte gidiyorum.
Gidiyor.
Neyse yakamıyorsun sen. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olun, like atın, yorumları yazın ve görüşürüz.
Bye.